Evet değerli arkadaşlar, İlköğretim 2. sınıf İngilizce dersi 4. ünite değerlendirme sorularıyla karşınızdayız. Yine değerlendirme sorularını aynı teknikle yapacağız. Soruları sorarken konuyu açıklamış ve tekrar etmiş olacağız. Alper de bize cevaplarında yardımcı olacak. Evet arkadaşlar, hemen sorularımıza geçiyoruz. Birinci sorumuz. Yine arkadaşlar ne yapıyoruz? Öncelikle görselde verilen sözcük hangisidir? Önce soruyu okuyoruz. Görseli verilen sözcük hangisidir? Bakıyoruz. Alper'cim ne var burada?
Bir boya pastel.
Pastel boyalar var. Evet. Pastel boyanın İngilizcesi neydi? Hemen şıklara bakıyoruz. A. Crayons, B. Tables, C. Bags.
Cevap A.
Crayons. Evet, pastel boya. Doğru cevabımız A şıkkı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine öncelikle sorumuzu okuyoruz. Görsele göre konuşmayı tamamlayan ifade hangisidir? Evet, önce soruya bakalım. How many desks are there? Ne demek burada arkadaşlar? Kaç tane sıra var? Hemen sıralara bakıyoruz Alper'cim. Kaç tane sıra var burada?
3 tane.
3 tane. Hemen şıklara bakıyoruz. There are two desks. 2 sıra var. There are three desks. 3 sıra var. There are five desks. 5 sıra var. Doğru cevabımız ne buradaki?
B.
Doğru şıkkımız B. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Üçüncü sorumuz. Görselde kaç tane kitap vardır? A8, B9, C10. Evet Alper'cim, kaç kitap var burada?
9 D.
Evet. Bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, dördüncü soru. Görsellerle sözcükler eşleştirildiğinde hangi görsel dışarıda kalır? Evet Alper'cim, book var mı burada?
Var.
Evet, book burada. Desk var mı?
Var.
Desk de burada. Table var mı?
Var.
Table da burada. Evet. Ne dışarıda kaldı?
C. Kalem.
Evet, kalem dışarıda kaldı. Doğru cevabımız C şıkkı.
Evet. Geldik 5. soruya arkadaşlar. Melek kaç yaşındadır? Evet Alper'cim, kaç yaşında Melek? Say bakayım mumları bir.
1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Evet, demek ki she is 7 years old. Doğru cevabımız A şıkkı. Neden she dedik biz buna? He demedik. Çünkü arkadaşlar kız çocuğunda o derken she kelimesini kullanıyoruz. Erkek olsaydı he kelimesini kullanacaktık. Altıncı sorumuz. Nesnelerden hangisinin adı doğru yazılmıştır? Evet Alper'cim. Bakalım. A şıkkı bir çanta var. Paper yazılmış. B şıkkı bir tahta var. Board yazılmış. C şıkkı bir kurşun kalem var. Masa yazılmış. Hangisi doğru bunlardan?
B.
B şıkkı board doğru. Çünkü arkadaşlar bu bag, bu da eşittir arkadaşlar pencils. Evet, yedinci soruya geldik. Soruyu okuyoruz öncelikle. Ali'nin sorduğu soru hangisidir? Evet, bir diyalog var yine. Ece "I am seven" diye cevap vermiş. Yani ne demek? Ben 7 yaşındayım demek. Sorusu ne Alper'cim bunun? Şıkları okuyayım önce bir. A şıkkı "What is your name?" B şıkkı "How many books are there?" C şıkkı "How old are you?"
C. How old are you?
Evet, how old are you? Kaç yaşındasın demek. Evet, devam ediyoruz. 8. sorumuz. Toplamda kaç kitap vardır? Evet Alper. Burada bir toplama işlemi yapılmış. Bunun cevabı kaç Alper'cim sayarsan?
8, 8.
Evet, 8 books. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doğru cevabımız 8. Yani arkadaşlar 8. Dokuzuncu sorumuz. Evet, sorumuz şöyle. Görsele göre sorunun cevabı hangisidir? Hemen görsele bakıyoruz. Yazı tahtaları var. Sorusuna bakıyoruz. How many, kaç adet, boards, yazı tahtası, are there, vardır. Kaç yazı tahtası var Alper'cim burada?
Şey 6, 3, 6.
6. Evet. There are six boards. 8 tane yazı tahtamız var. Evet, geldik arkadaşlar 10. sorumuza. Karışık olarak verilen sözcükler arasında I am seven cevabının sorusu hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? I am seven, yani ben 7 yaşındayım. Cevabımız bu. Bunun sorusu ne Alper'cim?
How
Evet, how
How old are you?
Evet. Evet. 1, 8, 3, 10. Bakıyoruz arkadaşlar. A şıkkı 1, 8, 3, 10. Yani how old are you? Kaç yaşındasın? I am 7. 7 yaşındayım. Evet, devam ediyoruz. Yukarıdaki işlemin sonucu hangisidir? Evet, yukarıda bir işlem var Alper'cim. Bu işlemin sonucu hangisi?
Şey 8.
2 artı 1 artı 3 artı 2. Yani kaç? 8. Doğru cevabımız 8 arkadaşlar. 8 de 8 demek zaten. Devam ediyoruz. Yukarıdaki ifadeyi hangi sözcükler ile tamamlarız? Yine bir konuşma var. Ayşe what is nokta nokta, Fatma it is. Bir de görselimiz var burada, değil mi? Bu görselde ne var Alper'cim?
Şey disk sıra.
Desk. What is that? Evet. It is a desk. Değil mi? Doğru cevabımız that ve desk. C şıkkı. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. 13. sorumuz. Görsele göre cümleyi hangisiyle tamamlarız? Yine görsellerimizde okul çantaları var. 1, 2, 3, 4 tane okul çantası var. Şıkları okuyalım. 3 school bags, 3 okul çantası. 4 school bags, 4 okul çantası. 5 school bags, 5 okul çantası. Doğru cevabımız ne burada Alper'cim?
B.
Evet, 4 adet okul çantamız var. Devam edelim. 14. soru. Tabloda yanlış yazılmış sözcük çıkarıldığında yeni görünümü hangisi olur? Demek ki Alper'cim bu kelimelerden bir tanesi yanlış yazılmış. Hangisi yanlış yazılmış Alper'cim?
Şey 8.
8.
8.
Normalde ne olması gerekiyor? Burada böyle olması gerekiyor. Demek ki böyle bir şey olacak. Doğru cevabımız A şıkkı. 15. sorumuz. Sorumuz şöyle. Konuşmayı tamamlayan ifade hangisidir? Hello, how are you? A şıkkı I am fine. B şıkkı I am seven. C şıkkı I am Kerem. Evet, doğru cevabımız ne Alper'cim?
Şey 15A.
Yani hello, how are you sorusunun cevabı değil mi? I am fine. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Devam ediyoruz.
16. sorumuz. Bulmacadaki boşluklara hangi harfler yazılmalıdır? Evet Alper'cim, şu birinci kelimemiz. Hangi kelime bu?
Board.
Board. Demek ki buraya O harfinin gelmesi gerekiyor. Bu ikinci harfimiz, kelimemiz.
D.
Evet, desk. Bu da S gelmesi gerekiyor. Bu hangi kelimemiz?
Book.
Evet. Yani O, S ve O gelmesi gerekiyor. Doğru cevabımız demek ki arkadaşlar B şıkkı. 17. sorumuz. Nesnelerin isimlerini sırayla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Nesnelerin isimleri sırayla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Hemen bakıyoruz Alper'cim, bu hangi nesne?
Şey paper kağıt.
Evet, bu paper yani kağıt. Bu
Şey makas.
makas, scissors değil mi? Bu book.
Book.
Evet, demek ki arkadaşlar doğru cevabımız A şıkkı değil mi? Paper, scissors ve book. 18. sorumuz. Tablonun görünümü hangi seçenekte doğru gösterilmiştir? Evet Alper'cim, it is a crayon mı?
Doğru.
It is a pencil mı?
Yanlış.
Yanlış. It is a desk mi?
Doğru.
Demek ki doğru cevabımız C şıkkı.
C.
Evet. Devam ediyoruz. 19. soru. Tablodaki kelimelerle bir grup oluşturulursa hangi iki kelime dışarıda kalır? Hemen şıklardan gidelim. 1 ve 5. 1 pencil, 2 pen. Evet, ikisi bir grup olabilir arkadaşlar. Demek ki bu değil doğru cevabımız. B şıkkı 3 ve 8. 3 cut, 8 paint. Buna bir soru işareti koyalım. C şıkkına bakalım. 7, 9. Yani desk ve board. Bu da sınıf malzemesi. Bu da gittiğine göre arkadaşlar, demek ki doğru cevabımız burada B şıkkı. Evet Alper'cim, son soru. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? Kaç tane burada kuş var Alper'cim çıkartmışlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane kuş var burada. Ama buradan 1, 2, 3, 4, 5 eksi işlemi var. Çıkartma işlemi 5 tane çıkartırsa Alper'cim kaç kalır?
7, 7.
Evet, 7 kalır. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sizlere iyi çalışmalar diliyoruz.